Çakma aslan bunlar.
Ya ne diyorsun?
Hop!
Ay! Ay!
Ya hayatımız yalan oldu.
Lan şu kısmeti alıver hele.
İstanbul'da bir yalı dairesine mi taşınsak?
Ben sana ne zamandır takamadıydım. Şöyle.
Halil'de de karizma var. Baksana arkadaş ya.
Lan ondaki karizmaysa bendeki ne oluyor? Ben seni çok seviyorum.
Ha, niye buluşuyorlarmış bunlar?
İstanbul bana dar, şeklimi değiştiriyor gözlerin. Herhalde bu senin farkın.
Baba Ocağı yeni bölümüyle cumartesi akşamı Star'da.
Baba!